Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni muhteşem kareler getirdim. Sevilen çiftimiz sete ara vererek arada birlikte bir eğlenceli vakit geçirerek muhteşem kareler paylaşıyorlar. Sevilen çiftimizden yepyeni muhteşem bir kare geldi. Birbirleriyle eğlenceli vakit geçirerek muhteşem karelerini paylaşan güzel çiftimizden yepyeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Setten de kamera arkası yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Fanlarıyla da samimi fotoğraflar çektiren çiftimizden eğlenceli renkli görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftinden yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.